Çekeyim. Niye böyle pırpır yapıyor ya? Allah Allah. Hı? Ama niye böyle pırpır yaptı? Allah Allah. Ben anlamadım ha. Gel bakalım. Ha tamam, seni de çekeyim.
Kanalın adı ne?
Sebahat Kaleli.
Efendim?
Sebahat Kaleli.
Sebahat
Kaleli. Zaten geçen de çektim attım. Tamam. Tamam.
Çek, Murat Çeşit.
Yok yok.
Balıkçı Murat Çeşit. Çek.
Hadi gel Ayşe.
Ben elimle dolduruyorum, elimle.
Gel.
Ben elimle dolduruyorum. Hadi balık geldi sürüklüyor. Fermanlı.
Hamsi ne kadar bilmiyorum.
Hamsiye bak, hamsiye bak.
Ha 150.
Abla, nerede kalabalık? Orada taze balık abla. Benim hamsimi niye verdin?
Gel Ayşe.
Nerede taze balık, orada kalabalık abi.
Sarımsaklara bak. Evet. Maydanozlar. Gel Ayşe, şu tarafa doğru gidelim. Gel. İyi mi domates Ayşe? Bahçe domatesi herhalde onlar. Güzel olsun Ayşe. İyi dikkat et. Güzel seç ha. Kız çürüklerini doldurma. Herhalde attığın çürük de ha. Vallahi çürük. Baksana üstüne. Bak.
Çürük değil, kurumuş.
Ne ya? Bak güzel al. Güzel seç. Domatesleri aldık. Şimdi şu tarafa doğru gidelim, gel. Ayşe. Ay çekim yok ki. Hep önüme geçiyorlar. Pazar böyle.
Ne bunlar abla? Bu hep Bunları yiyorlar herkes.
Ananas o. Ananas o.
Hep ben hiç yemedim. Nasıl bir şey?
Hadi ya. Aa, çok güzel o.
Hadi.
Vallahi biz yeriz.
Millet alıp alıp yiyor.
Ya ya. Aynı greyfurt biliyor musun greyfurt? Aynı onun gibi.
Greyfurt gibi.
Ya.
Eski mi?
Hafif ekşimen ama güzel tadı var. Ben seviyorum. Ya.
Acı biber 20.